Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda Ultimate Tots oyuncularımız yaklaşık olarak iki dakika sonra gelecek ve yedek hesapta hızlı bir şekilde oyuncu alıp hemen satmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Kusura bakmayın, birkaç video facecam olmayacak ama birkaç video sonra tekrardan facecam'li videolara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorsunuz dün Ultimate Tots oyuncuları ile ilgili çok kısa etkinlik inceleme tarzı video paylaştım. Oyuncu aldıktan sonra kaç milyon coins, önerilen fiyat ne kadar olacak, kaç milyon coins'e pazar eklersek kolay bir şekilde satabiliriz diye falan düşündüm. Yedek hesapta dört beş video önce sanırsam biliyorsunuz Berardi aldık ve maalesef satamadık. Ama bugün Tots etkinliğinden alacağımız Ultimate Tots oyuncusunu satmayı düşünüyorum ve umarım satabiliriz. Şu an sadece ben bunu yedek hesapta deneyeceğim. Ana hesapta böyle bir şey yapmayacağım. Ana hesabımız zaten gen açısından fena değil. yüz kırk yedi gen şu an ama yedek hesabımız düşük gende olduğu için birazcık coins'e ihtiyacım var. O sebepten böyle bir şey yapıyorum. Hızlı bir şekilde oyuncuyu satabilirsek takımı da geliştirebiliriz. O açıdan böyle bir şey yapmak çok ama çok iyi olur. Çok az kaldı. elli saniye sonra artık Ultimate bölümü aktif olacak. Sezonun takımına dokundum. Bizlerin şu an yedek ve ana hesapta tam beş yüz yirmi Ultimate puanımız var ve yüz iki gen oyuncuyu almaya çalışacağım. Ultimate bölümü neredeymiş? Ultimate bölümü ahanda şurada. Bölümümüzü buldum. Oyuncular peki nerede? Bekliyoruz. Henüz alamıyoruz. Görüyorsunuz bin beş yüz puan falan harcayabiliriz ama henüz alamıyoruz. Ee, sağ tarafa doğru kaydırdığımız zaman yedek oyuncularımız karşınızda. Diğer oyuncular da şurada. İlk on bir oyuncularımız tabii ki. Ne yapıyoruz? Biz şuradan yüz iki gen, işte bu. Kimi hemen almak için dört yüz puan. Haydi be, kapat şunu. Lütfen hızlı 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 bir şekilde yüz iki Kimi hemen dört yüz puan harcadım ve top sürme boostuna sahip Kimi'yi hemen alıyoruz. Ultimate Tots paketimiz karşınızda. Oyuncumuz çok güzel, mükemmel özelliklere sahip, derece on iki. Lütfen kapat artık, istemiyorum ödül falan. Birazdan alırım tüm ödülleri diyorum. İlk on bir bölümüne dokundum. Ee, derece on iki oyuncu, hemen şuradan bir an önce hangi oyuncuyu, mesela Vieri'yi derece on iki yapalım. Lütfen hızlı olmam gerekiyor. Ee, derece transfer bölümünde oyuncumuz hemen dört milyon dokuz yüz bin coins harcıyorum. on iki derece artık Vieri, e, kendisi derece on iki. Kimi hemen hızlı bir şekilde satmaya çalışalım. Bakalım satabilecek miyiz? Lütfen devam et butonunu bekliyordum. Kapat artık şunu. Tamamdır. Pazar bölümüne dokunalım. Önerilen fiyatı merak ediyorum. Şu an sat diyelim ve önerilen fiyatımız lütfen yüz yetmiş bir milyon. O zaman ben şurayı hemen E, doksan milyon yapmak istiyorum. doksan milyona bakalım oyuncumuzu satabilecek miyiz? Satabilirsek gerçekten mükemmel ötesi olur. seksen beş milyon yapıyorum. Oyuncumuzu hemen öğeye gönder diyelim. Bakalım doksan milyona kimi satabilecek miyiz? Şimdi ne yapalım? Abi bir an önce unuttuğum bir şey var. Hemen tekrardan etkinliğimize dokunuyorum. Burada bir tane daha oyuncu hızlı bir şekilde satabiliriz diyecektim ama Ultimate Tots Extra burada doksan artı yeni oyuncuları görebilirsiniz. doksan dört gen stoper Zuma varmış burada, kendisi kaptan boostuna sahip. yüz puan daha harcayabilir miyiz? Maalesef yüz puanı daha ben nerede harcayacağım? Mağazada belki cevher harcayarak açacağım paket var diyorum. Ben buradan hemen altı bin iki yüz elli cevher harcıyorum ve paketi iki kez satın alacağım. Sanırsam düşünüyorum şu an yüz yetmiş puanımızın olması gerekiyor. Paketimiz lütfen. Çok fazla kişi şu an oyuncu falan satmaya çalıştığı için oyun kasıyor, anlıyorum. Ama Ultimate puanımız geldi. Hemen geri dönelim. Tekrardan Ultimate Tots bölümüne dokunuyorum. Sezonun takımı etkinliğinde, sezonun takımı bölümünde yüz iki kimi aldık. Ee, bilmiyorum <laughs> kullanacak mıyız, kullanmayacak mıyız ama e, neler yapacağız birazdan göreceğiz. Cancelo e, orta boost ile gelmiş. O zaman hemen Cancelo'yu alalım. Kendisi derece sekiz bu arada. Oyuncu aldıktan sonra hızlı bir şekilde aynı bir şekilde satmaya çalışacağız. Bakalım satabilecek miyiz? Haydi doksan sekiz gen sağ bek Cancelo. Buradan e, paketimizi bekliyorum. Tots ekstralar önemli aşama paketimiz, e, görevi tamamladık. Ultimate Tots paketimiz karşınızda. Açmak için hemen hızlı bir şekilde dokundum. Paketimiz geldi. Sağ bek oyuncumuzu hemen aldık. Sol tarafa doğru kaydıralım. doksan artı Tots ekstra paketimizden yüksek güzel bir oyuncu çıkarsa çok ama çok iyi olur. Burada açıyorum paketimize. Bakalım hangi oyuncu çıkacak. Diyordum ki doksan gen Meo çıktı paketten. Almış olduğumuz sekiz derece Cancelo fiyatına hemen şuradan bakıyorum. Ee, lütfen önerilen fiyatı görmek istiyorum. Göremedik. Gördük, tamam. elli sekiz milyon. Kaç milyona? Ben şu oyuncuyu otuz beş otuz iki milyon coins'e pazara ekliyorum ve öğeye gönder diyelim. doksan gen oyuncu çıkardık paketten. Düşünsenize üç tane oyuncu hepsini satıyoruz. doksan gen oyuncu neredeymiş? İşte burada. E, fiyatı şu an bakıyorum on beş milyon. Kaç milyona? E, dört, dört buçuk milyona ekliyorum. Umarım satabiliriz. dört milyon yapalım ve oyuncumuzu sürükle bırak ve öğeye gönder diyelim. İlk önce pazarı kontrol etmemiz gerekiyor. Belki pazarda bir oyuncu falan vardır. Hangi oyuncu? yüz iki gen kimi biz doksan milyon coins'e pazara ekledik. Tots ayarlayalım. yüz iki gen çok fazla oyuncu var ama yüz iki gen oyuncu yok mu? yüz iki gen Ultimate Tots oyuncusu yok. Açık arttırmada köye girelim. Haydi be, doksan milyon coins ekledik kimi. Henüz pazarda Ultimate Tots oyuncuları maalesef yok görmüş olduğunuz üzere. Cancelo fiyatına bakalım. seksen bir milyon coins'e pazara eklemişler. Benim için şu an en önemlisi kimi tabii ki.
Pazarda yüz iki gen oyuncu yok. Kimi şöyle özelliklere bakalım. Top sürme boostuna sahip. Şu an top sürme boostu on ikinci seviye. Oyuncu satamasak bile kullanırım. Evet, satamasak bile ben oyuncuyu kullanırım ama umarım satabiliriz ya. Ve işte bakıyoruz şu an yüz iki gen doksan dört milyon yetmiş dokuz milyon. Abi yine satamadık ya. Yine satamadık. yetmiş dokuz milyon eklemiş adamlar. seksen milyonu görüyorum. seksen dokuz milyon, doksan dokuz milyon. Oha. Abi yine satamadık ya. Maalesef. Maalesef Kimi'yi satamadık. Sağlık olsun diyelim, yapacak bir şey yok. Peki diğer oyuncuları satabilecek miyiz? Mesela şuradan kırk iki milyon, otuz dört milyon, otuz bir milyon falan abi yirmi dokuz milyon. Cancelo'yu da satamadık. yirmi yedi milyona adamlar pazara eklemişler. Maalesef olmadı ve büyük ihtimalle son olarak doksan gen oyuncuyu da satamayacağız. Ama olsun, en azından takımımıza yüz iki gen Meo Kimi ve doksan sekiz gen sağ bek Cancelo'yu aldık. Fena bir kart değil. Gerçekten güzel bir kart. İki kartı da ben takımda kullanırım. Denedik ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Tots biletinde neler varmış? Şöyle çok kısa bakmak istiyorum. İkinci maçta ben Ultimate puanı alacağımızı düşündüm ama Tots bileti alacakmışız. Antrenman X P'si var. Ve altıncı maçta tam elli puan var. Evet. elli Ultimate puanı var. Mağaza diyelim, burada yüz dört gen Santrafor Ronaldo. Hemen kendisi top sürme boost'u mu? Abi çok garip olmuş. Top sürme boost'u ile Ronaldo çok garip olmuş. yüz dört gen ilk on bir bölümünde gelmiş oyuncumuz. Yani iyi mi olmuş kötü mü olmuş boost'u şu an karar veremedim ama son olarak Ultimate Tots özel bölümümüzü kontrol edelim ve videomuzu bitirelim. Buraya geldiğimiz zaman Ultimate sezonun takımı özele hoş geldin, hoş bulduk. Ee, oynamak için karşı atak veya tek tek seç. Maç kazandıkça giderek daha fazla Ultimate skoru kazanırsın. üç kez yenilirsen serin sona erer. Ardından oynayarak daha fazla Ultimate skoru kazanmaya devam etmek için serini yeniden başlatmayı seçebilirsin. Ve burada ödüllerimiz var. Sol tarafta reklam teklifleri falan filan. Ben büyük ihtimalle karşı atak maçı yapacağım. Burada elli Ultimate puanı var. Şu puanı alabilecek miyiz bilmiyorum. Karşı atak seçelim. Tek tek seçmek istemiyorum. Skor bonusu inaktif. Skor bonusu mu var? Evet, burada skor bonusumuz varmış. Sıfır galibiyette olduğumuz için şu an ilk karşı atak maçımızı kazandıktan sonra tam on Ultimate skoru alacağız. Ee, şuradan skor bonusunu aktif edecek olursak ne yapıyoruz? elli Ultimate skoru alıyoruz. Ultimate enerji teklifimiz, haftalık enerji teklifimiz zaten son teklif. Liderlik tablosuna bakalım. Liderlik tablosunda bulunan ödüllere bakmak istiyorum. doksan sekiz artı Ultimate Tots yedek oyuncu içerir. Oha! Ne yapmışsınız siz? Hemen aşağıya doğru kaydıralım. doksan artı Global Tots ilk on bir oyuncusu falan filan seksen beş artı. Ödüller fena değil. Güzel ödüller olacağını ben söylemiştim zaten. Mesela bir milyon yüz normal parça mı? Çok iyi olmuş bu. Ee, normal parça evet en iyi.
yüzde yüz için ödüller maalesef birazcık düşük. En iyi yüzde on için ödüller hiç de fena değil. Neyse, ben artık videomuzu burada bitiriyorum. Bir kez daha yedek hesapta maalesef şanslı olamadık. Oyuncu aldık, pazar ekledik, satamadık. Sağlık olsun diyelim ama en azından iki oyuncuyu da takımda kullanırız. Takımım diyelim yüz otuz dokuz gen ve üç yüz kimya takımımız şu an göstermek isterim. Sağ bek mevkiinde Pavard kullanıyoruz ama sorun değil. Orta boostuna kendisi Pavard reaksiyon boostuna sahip ama Cancelo'yu şuraya ekledikten sonra takımda iki tane orta boostuna sahip oyuncumuz olacak. Sanson takıma veda edecek ve Kimi şurada Meo mevkiinde olacak. Zaten Kaka biliyorsunuz kendisi top sürme boostuna sahip. O sebepten güzel bir ikili olacağını ben düşünüyorum. Buraya zaten Gullit almayacaktık. O sebepten gayet güzel olmuş. Maalesef biliyorsunuz ben Navas refleks boostu ile gelirse alacağımı söylemiştim ama maalesef oyuncumuz refleks boostu ile gelmedi. Sorun değil, sağlık olsun diyelim. Videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki FIFA Mobile videomuzda görüşürüz arkadaşlar.